Selamlar arkadaşlar. Lego Pirates of the Caribbean'ın toplamdaki on üçüncü üçüncü filminde üçüncü bölümüne hoş geldiniz. Bir önceki bölümde Davy Jones'un mekanında çok zevkli ve iyi, güzel geçen bir bölümü geçirmiştik. O bölümün çoğunluğu Jack'in tek başına yine kafayı yediği kısımda kalmıştı. Ee, sonra da ekip geldi ki zaten hemen topladık ve gemiyi beşik gibi salladıktan sonra öbür tarafa geçtik. Abi bunlar böyle yaşanmadı ama hadi neyse. <laughs> Reis gol olmuş ama. Hadi bakalım, gemimizde Norrington'ın seçimi. Oo, tamamdır. İlk önce Singapur, sonra Davy Jones's Locker, şimdi de Norrington'ın seçimindeyiz hacılar. Morley, Murtaugh, James Norrington. Hadi bakalım. Ne dolanıyorsun lan etrafta? Ay şu görüntü açısına bakar mısın? Ben buradan neyi göreyim de vurayım amına. Siz de patlatamıyorsanız hacılar ne iş yapacağız?
Mürettebat geminin parçası. Mürettebat geminin parçası. Mürettebat dikkat, mahkum kaçıyor dediği gibi. Söyle bakalım James Norrington, ölümden korkuyor musun? Bizim Davy'ye de başka replik yazmamışlar herhalde. Amına koyayım. İşte lan Murtaugh. Vur bakayım şunu. Nereden vuruluyor? Ha dur, kılıç. Hacı. Şuraya bir çekiver. Vur lan sen de şunu. Hadi bakalım James. Allah Allah, idiot musunuz oğlum? İkinizden biri bir yandaş çıkıverin ya. Destek olun amına. Ne yapıyorsunuz amına koyayım? Kafatasınıza sıçacağım ha. O tarafa gidemiyoruz. Ananı saylanmaz lan bu. Ben farkına bile varmadım amına koyayım. Oğlum hiçbir bomba atanınız tutanınız yok ya. Amınıza koyayım ben sizin ya. Olmaz böyle bir şey ya. Bu nedir ya? Tamam gidelim. İzin vermiyor pezevenk gitmemize. Allahu Akbar. Atla aşağı. Sen ne dolanıyorsun lan ayak altında? Gerizekalı. Amına koydum. Dur gerizekalı dur. Para ver para, aynen böyle. Topla şu bombaları yerine yine. Bir de orada şey gibi amına. Tekrar topla amına koyayım, işimiz bu. Neyse, daha fazlasına gerek yok. Şimdi bize bir alev lazım hacılar. Alev yukarıda mı kaldı? Biz nereden indik lan buraya? Para ver para. Para ver ulan.
Hadi şurada bir meşale neyim bir şey yok mu ya? Her yerde meşale lazım oluyor da. Dolanma lan ayak altında. Al bakayım şunu. Üst katta bir şeyler vardı hacı. Top kesin bunlar ekstra bir kutu neyin bir şey veriyordur. Ne vuracağız? Allah dik gidiyormuş lan bu. Lan. Top bu kadar dönüyor acılar. Yapacak bir şey yok. Tamam mıyız? Bence tamamık. Yürü. İn lan aşağı. Bırak işte geri zekalı. Şş, hoş. Hoş lan. Hoş lan. Hoş sana hemşerim. Yukarıda da var mıydı lan öyle bir şey? Hoş. seksen dört K falan galiba burası. Ya da seksen beş K. Bir kat daha aşağı inelim. Umarım diğeri de vardır yani. Hadi bakalım. Bırak oğlum kendini ya. Gözlerini niye kapalı koşuyor lan bu gerizekalı? Allah Allah. Oğlum idiot musun? Nereye gittiğini görmezsin lan. Bırak lan. Kılıç lazım diyor. Kılıcı ne yapayım anlamıyorum.
Bırak lan. Hadi geçmiş olsun. seksen beş K ise de her türlü yaptık. Norrington sen de al lan. Kılıcı al kılıcı. Bu salaklarda kılıç yoktur şimdi. Şu lavukları kesemiyoruz mu ya? Çevir şunu da. Tamam şimdi oldu. Çevir hocam şöyle. İtekle emice. Sen de çek. Tertemiz. Jumplayın beyler. Tamam neredeyiz? Çekil lan. Şükür lan. Oh tertemiz. Bizimkiler burada. Şey şu silah tutan arkadaş. Amına kodum sala. Sana kim önümde dur dedi. Her parasını zerresinden değerlenmemiz lazım. Gel şöyle. Dolanma lan ayak altında demedik mi sana? Ver hocam ne var ne yok. Bu kadar mıyız? Büyük ihtimalle bu kadarız. O kıkırdayan şeyden bir tane daha bulsak güzeldi de. Yapacak bir şey yok.
Norrington idiot musun kanka? Bootstrap nereden çıktın oğlum ya? Sen ne gerizekalı bir oluşumsun amına. Ne oldu, Bootstrap'la mı uğraşacağız amına? Elizabeth'in... Lan! Sen nereden çıktın yarak? Kovalamasana lan! Milleti. Gemiye dön diyor herhalde. Lan kılıcı olmayanlar kılıç alsın kılıç. Şu salak da kılıç yok herhalde. Silahçı zaten bu mal da olsun, kılıç al kılıç. Amına kodum malı, kendini nasıl savunacaksın? Şunu ver de lazım olur belki. Allah alevle döverim abi. Elizabeth one shot atıyor. Kafası koptu lan. Nasıl becerdin onu amına? Şey şş lan Igor gel bakayım şöyle. Ikın ıkın lan. Aferin oğlum. İşte bak bize hep böyle şeylerle geliyor. Ha, ne oldu ga öyle olunca? Ver lan şunu. Sen kime atar yapıyorsun lan? Oğlum bak salak mısın sen? Büyük ihtimalle kaçış yolumuz bura. Aynen. James sikileceksin reis benden söylemesi. Şapkadan mı yakalayacaksın herifi ama? Gidin diyor, git git. Böyle mi bitti amına koyayım diyeceğim bir dakika. Hemen geliyorum.
Tamam. Şöyle ayarla. Tamamdır. Ne tarafa, bu tarafa mı? Lan niye atladın hemen amına koyayım? Bir şeye bakacaktım ben yukarıdan. Sen kafana sıçayım ben ya. Çekil salak. Oğlum bak siktir git, benim canımı sıkma. Aa, salak mısın nesin ya? Kesin orada bir para neyin bir şey kaldı ya. Neyse ananı sikeyim, bir de öldük. Hacı yukarıda canlandırsana ya. Çekilin lan asalaklar. Oğlum. Çevir şunu. Çevir. Lan öbür asalak nerede? Asalak. At şu kılıcı da. Silaha geç. Allah'ın malı. Allah belanı düşürdüm. Seni var ya ışıkla döverim ha. Çekilin lan. Şşt. Siz de gelsenize galiba hacılar. Uyu, uyandın mı lan ha? Oğlum herkes geldi. Karı niye gelmedi? Elizabeth ne yapıyorsun amına? Dur. Hayır hayır dur. Bir, bırak onu. Çok güzel. Götüm götüm hadi oğlum. Hadi çocuğum hadi. Çok güzel. onluk da bulduk. yirmilik de bulduk. Hadi bana eyvallah. yirmiye giderim bu. Ne geminin şeyleri mi var daha? Oo doğru. Hasarlı amına koyayım. Hemen binmek saçma olur zaten. Lan arada tamirciniz var mı? Sen tamir edebiliyor musun lan Igor? Hadi bu kara edemiyor onu biliyoruz da. Aha beşinciyi de buldum. Gel lan buraya. Çok güzel. Hiç parça bulamadık yalnız ha. Yok Igor'da da yok. Tamam. Şey yapacağız. Şunları asılacağız. Asıl lan. Biri bu. Asıl. Onlar bizi fark etmeden siktir olup gidelim yoksa valla çoğaltacaklar bizi. Yelkenleri açtık herhalde. Ha, hadi geçmiş olsun.
Norrington G G oldu. Sok arkadan. Ananı sikim ikiye böldü ya lan. Oğlum şimdiye kadar hiç adam ölmedi dedik dedik de. Neyle vurdu lan o onu? Aa, kafayı kopardı bir de. Herifin daha işine yaradı bu. Bu bölüm de zevkliydi ya. Üçüncü film genel olarak zevkli geçiyor şimdilik ama. Geç. yüzde yüz tertemiziz hocam. iki yüz altmış sekiz K. Pusulardan çok az şey bulabildik ya, neyse. Bir tane amına koyayım. Ama yapacak bir şey yok. O da zaten şeyleri bulmuşuz amına, o deniz kabukları gibi olan şeyler. Neyse. Evet arkadaşlar, toplamdaki on üçüncü üçüncü filmin de üçüncü uyarlama bölümünü bitirdik. Geriye üçüncü filmin iki bölümü kaldı. dördüncü ve beş. Yani onlar da on dört on beş. Neyse, yanına çıkan eklentilerden diğer videoda, eski videoda oynatma sitelerine gidebilirsiniz. Farklı videolara. Buradan da kanala abone olabilirsiniz. Bir sonraki bölümde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bye bye. Oy.